Merhaba Meclis Özel T V e, izleyicileri. Şu anda Ankara Kalesi'nde Emin Antik Sanat Merkezi'ndeyiz. Bugünkü röportajımız e, fotoğraf sanatçısı Şenol Zümrüt Bey ile beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bu güzel fotoğraflar e, nasıl oluştu? E, bize kısaca bir anlatabilir misiniz?
Şimdi bugünkü yaptığımız e, gösteri Ankara'nın Yitik Mekanları ve Zamanları adı altında.
Hı hı.
E, iki bin on üçten iki bin on dokuza kadarki olan altı yıllık bir süreci e, kapsıyor. E, Ankara'nın sahip olduğu o kültürel miras ya da mimari e, mirasın nasıl yavaş yavaş elimizden kaydığı beni çok e, tedirgin ediyordu.
Evet. Hı hı.
E, biliyorsunuz fotoğraf elimizden yani insafsızca çekip alınan zamanın en önemli tanığıdır.
Evet.
Bu fotoğraflar da bu sahip olduğumuz değerlerin elimizden yavaş yavaş son zamanlarda çok hızlı olarak gittiğini, kaybolduğunu yani yaşadık. O yüzden de bu fotoğraf gösterisini yaparken amacım oydu.
Hı hı.
Dediğim gibi iki bin on üçte ilk belgelemeye başladım. Ve devamlı buralara dolaştığım zaman daha önce gördüğüm yaşam olan, bacasından duman tüten, balkonda çamaşır asılan evlerin şu anda olmadığını, yıkıldığını, bir kısmında yanlış restorasyonla ken, ken, yani ne derler, kimliğinden, ruhundan çekip alındığını hissettim. Dediğim gibi bu gösterinin amacı buydu.
Evet. Amacına da ulaştığını düşünüyorum. Çünkü e, artık <clears throat> böyle şeylerin e, maalesef şu anda çok fazla e, <clears throat> e, yapıldığını görmüyoruz ve o yüzden de bizim için çok anlamlı, çok güzeldi.
Evet.
Ankara'mızın çok eski evlerini doğası ve dokusu bozulmamış şekliyle bize aktardınız.
Evet.
E, böyle katıldığınız başka etkinlikler, başka yarışmalar var mı?
Var tabii, yani bu gösteri şeklinde bu ikinci oldu. Daha önce Fotoğraf Sanatı Kulübü'nde yapmıştık.
Evet.
Orada biraz daha dar kapsamlıydı.
Hı hı.
Burada daha bir özgürce davranacağımızı söyledikleri için daha geniş bir perspektiften baktım.
Hı hı.
Dediğim gibi kaybolan yaşam, kaybolan mahalle kültürü, insan mekan ilişkisi ya da bazı fotoğrafları görmüşsünüzdür.
Evet.
Evin önünde oturmuş kadınlı, kızlı, çocuk, yerde yatan bir köpek, yani insan hayvan ilişkisi orada bir huzurun olduğunu gösteriyor.
Evet. Evet. Evet.
Şu anda o huzurun olduğu yerlerde yeni yapılan evleri gördüğümüz zaman kimsenin olmadığını, kapısında kilit olduğunu, tamam çok güzel bir görüntü, ancak yaşam olmadığını ve ruh olmadığını görüyoruz.
Evet. Tabii.
Ee, Bu şekilde katıldığım yarışmalar var uluslararası, Türkiye'de.
Evet.
E, burada biraz daha
Bunlar hangileri? Nerelerde mesela gidip görebiliriz veya internette de var mıdır?
evet.
Sonradan bir yerlerde izleyebilecek şansımız olacak mı?
E, var yani tabii sosyal medyadan takip edebilirsiniz.
Hı hı.
Şenol Zümrüt Facebook'tan ya da Instagram'dan.
Evet. Hı hı.
Ee, bir de şenol zümrüt nokta com diye yeni bir site yaptım. Fakat daha faal değil.
Evet.
Orada da bu çektiğim fotoğraflar, almış olduğumuz başarıları orada belgeleyeceğim.
Evet.
Ee, Türkiye çapında e, soyut dalında bir birinciliğim var iki bin on dörtte.
Tebrik ederim. Evet.
E, dünya çapında e, bir İs- İsveç'te bir altın madalya. Bir İstanbul'da düzenlenen uluslararası yarışmada yine bir e, soyut siyah beyaz alanda bir altın madalyam var.
Evet.
Bağımsız bir yarışmada e, dünya üçüncülüğü yine soyut dalında.
Evet.
E, İngiltere'de yapılan tek fotoğraf ve seri fotoğraf dalında soyutta özel mansiyon ödülü ve özel başarı ödülü daha önce aldım.
Hı hı.
Değil mi? Moskova'da yapılan yarışmalarda e, katılanlar arasından yedi sekiz bin yarışmacı, binlerce fotoğraf arasından ilk sekize, ilk ona giren fotoğraflarım oldu.
Evet, evet. Çok güzel. Sizi, sizi tebrik ediyorum. Bu anlamda sadece Ankara'yı değil, Türkiye'yi de e, tüm dünyaya bu şekilde tanıtmış oluyorsunuz.
Yani yavaş yavaş, evet.
Yani sesimizi duyuruyorsunuz ve güzel e, <clears throat> yani sanatımızı, eserlerimizi sadece Türkiye'de değil, birçok yerlerde yabancılara tanıtmış oluyorsunuz.
Evet.
Yani bir kültür elçimizsiniz bizim için.
Yani teşekkür ederim.
Evet.
<laughs>
<laughs> E, ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
E, tekrar bir programda sizinle e, daha detaylı görüşmek isteriz.
Ben teşekkür ederim.
E, sizin e, çektiğiniz resimler e, çok anlamlı, çok güzel resimler bizi adeta o zamanlara, bize o zamanları yaşattı.
Evet.
E, çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere tekrar.
Sağ olun.